Artık yarın gidip hattımı değiştireceğim.
Götün yiyorsa değiştir. Bodrum kattasın, benden başkası çeker mi sanıyorsun?
Oğlum bana bak, seni var ya pis ederim.
Tam bir hapşurduk diye üstüme çıkıyorsun. Ne? Karakola gidelim ne diyeceksin? Hapşurdu mu diyeceksin suratıma?
Gerçekten ruh hastasısın sen gel.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Aa.
Tamam abi sen otur. Otur.
Bir yaydır. Onu germeye gelmez.
Adamın amına koyarım. Yapacağınız işin anasının amını.
Sakin ol.
Yeter lan.
Sakin ol.
Amına koyarım fenomenliğini çekme ya, yapmıyorum, sikerim, oynamıyorum ya.
Herkesin tuttuğu kendi mi? Sen neredesin yavşak? Ha?
Alo anne.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Suskunluk.
Arkadaşlar kimseyi kırmak, üzmek istemem. Biliyorum elbet benim görüşüme katılmayacak, bana karşı çıkacak, kızacaklar olacaktır ama yurt dışında yaşamak sizin sandığınız kadar güzel bir şey değil. Çok daha güzel bir şey. <laughs> Şuraya baksana abi, sandığından kat kat iyi bir şey.
Muslera?
Muslera.
Ya.
Yok.
You Muslera?
Evet.
Futbol?
Evet.
Galatasaray?
Evet.
Hayda. You, yes.
No.
What would you do?
Dad, I got this. If we broke in your house.
Enerjini kaybetme. Hayattaki güzellikleri görmeye çalış. Kim attı onu? Hangi piç attı onu?
Hacı benim eller dolu da sen şu aşağıdan bıçağı versene bana. Al hacım buyur. Tamam koy oraya alırım ben. Al oğlum uzatıyoruz işte. Oğlum elden ele verilmez bıçak, koy oraya. Ne yapayım dizimde sektirip mi vereyim, alsana şunu ya. Ya ara bozar derler oğlum, koy işte oraya. Ya inanma oğlum şöyle şeyler, al şunu. Ya koysana kardeşim, alırım ben. Lan alsana işte. Oğlum koysana bıçağı şuraya. Lan uzatıyoruz, alsana işte. Sen bana niye sesini yükseltiyorsun? Ne bağıracağım oğlum sana, alacaksan al şu bıçağı çözüm sana. Dedik sana aramız bozulacak diye, şu bıçağı koy şuraya ya. Allah Allah. İyi mi oldu şimdi?
Yiyebilir misin?
Tabii yetmedi beş tane yerim lan.
İki tane getireyim, yer mi?
Tabii lan getir git getir.
Sen sus.
Git getir. Hadi git getir.
Yer mi?
Daha acı turşuyu bitirmiş çocuğum lan ben.
Haydi bakalım.
Haydi lan git getir.
Haydi.
Yanıyor lan.
Hiçbir gelişim şu an yok. Bu şu anki kıyafetlerini biz de o kıyafeti alınıyor ona. Özel eğitim alıyor.
Otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Biz haşim, dinamit, yakışıklı, yürekli, sert, taşaklı bir cumhurbaşkanı istiyoruz abi. Taşaklı. Abim benim.
İşte bu Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyor abi.
Git Emre abi. Kızın önüne git derim. Git.
Gel buraya lan gel. Gel bakayım. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Lan bak hele bak, ağzına sıçarım senin, amına koyarım.
Ne oldu lan?
Senin götünü sikerim ha.
Amına kodumu yaptı. Ne oldu?
Götünü...
Konuşma lan.
Senin Lan sus lan.
Sus. Sus. Sus.
Sus kaprak. Hayatında cuma namazına gittin.
He.
Cenabet orospu çocuğu.
Ay. Ay. Ay.
Ya arkadaşlar, birisi göt verene söyle. Benim bir ayda almış olduğum hediyeyi sen bir yılda alamazsın.
Amına kodumu çocuğu. Sen amına kodumu çocuğu. Pı. Amına kodum. Pı. Orospu çocuğu. Kaç. Amına kodum. Pı. Ha, hoşuna mı gitti? Oo, o da hoş yine. Hoşuna gitti.
İbnelik yapma ağzını. Güzel lan.
Hayatımda bu kadar.
Yeah.
Hey, uh, It's a nice bike.
What's that?
You want to get out the bike for me, homie?
Oh shit. No, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Get out the bike. Come on.
I'm good.
All right.
Yeah, you're good.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Su var mı?
Su mu? Yabancının biri kapıma geldi ve su istedi. Hayır, su zaten burada çok zor bulunan bir şey. Neyse, suyu verdim. İçsin.
Oha.
Suyu vermez olaydım.
Ee, fazla bu aralar dışarıda gezmeyin. İstanbul'da da var koronavirüsü. Sağlık Bakanı ya- yalanlıyor. Yok diye insanları kandırıyorlar. Amacı nedir bilmiyorum. Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum. Ayıptır yani, millete yalan söylemeyin böyle.
Şöyle bir hizmet istiyorum ben hükümetten. Gelsinler bizzat siksinler bizi. Ben razıyım ama vergi almasınlar. Hani ben vergimi sikilerek ödemek istiyorum. Hükümet gelsin siksin beni evimde. Çok kabul eden olur.
Say hi to the baby.
A baby.
Yeah, there's a baby inside there, growing.
You want to say hi to your...
I was waiting for that.